Bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Evet, benim anlamak arkadaşlar Alperen. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Minecraftçı var. Minecraft şairi.
Evet, bu oyun benim için.
Çako!
Ne?
Çako! Abi bir itemler almışım var ya.
Neredesin yeşil yarak? İtem değil item kanka.
E olsun, ben Kürdüm. İtem almışım var ya.
Ya
İtem var ya, uf. Kürdo. Ben buna işi ben buna işi bile deviririm ha.
adam adam adam.
O benim.
Kanka vuracak bir şey çıkıyor. Wow! Artık çok geç.
Ne çıktı? Çako bak, çako bak.
Kılıç.
Din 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 din.
Oha, bir chest plate çıkmamış.
Güzel. Ha, o çıkar işte birazdan. Aa çıktı ama ee, deri. Gençler bugün size Minecraft oynuyoruz. Ee, daha korktuğunuzu biliyorum. Vurma piç. Ee, neyse.
Ha, oraya nasıl çıktın?
Sana ne?
Ben çıkardım.
<laughs> Geri zekalı ya.
Hadi gidelim.
<laughs> Gençler bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz ve e, güzel haberlerim var size. Ee, buraya çıkmaya çalıştın daha demin sen. <laughs> Oğlum kro ya.
<laughs> Aa durma ya.
<laughs> Al hadi al.
Aa taş kılıç.
Aa, oha ya, keşke alsaydım.
Za.
Boşluk yapma, bu da benim.
Tamam kanka.
Aa, taş kılıç çıktı.
Za.
Za. Neyse gençler, ee, işte ne bilek ya, ölçmedik ya bunu. Ne ölçmedim la ben?
Bak bu çocuk yemin.
<laughs> Gel setim var sana, gel. Çabuk gel, kırbaçla.
Hadi.
Vur. Bir daha. Ha, aa canımsın. Aşkım. Allah al. Al bunları. Fukara. Fukara. Lan götünü sikeyim. Al şunları.
<laughs> Mal var bende şey.
<laughs>
Taş kılıç vardı, niye attın?
Tem attım oraya. Zırh falan attım. Buraya neden çıktım biliyor musun? Burada çünkü tier iki yok. <laughs> Aa, yokmuş harbiden lan.
<laughs>
<laughs> Vallahi yokmuş.
Allah'ım ya. Gel lan buraya.
Neyse. Gençler. Artık videolar elli sekizde gelecek. Öbür videoda dediğim gibi. Hah, bu arada iki yüz elli like istemiştim. O like geldim gelmedim bilmiyorum çünkü o videodan şunu hemen bu videoyu depoluyorum. <laughs>
Alperen niye ben seni şey yaptım?
Ama inşallah gelir.
Boostladım.
Ee, ney?
Bir baksana.
Ana! <laughs>
Neyse hadi.
Neyse hadi gidelim, hadi hadi hadi. Çık git lan, siktir git.
A a a öleceğim.
Ben gidiyorum. <laughs>
Çekemiyor yine yine in yine.
ee, ne diyorsun la?
Anne.
Gençler bu e, Çağrı'nın kanalı aşağıda.
Bilmiyor musun?
Bu Çağrı da videolar çekecek de benimki emmi bozuk bunun. Bu bozuk bu çocuk. Bu bozuk, bunu düzeltin.
Windows on pişmanlıktır. Kanka ben video çekmeyeyim, ben senin kanaldaki videolardan geçinirim zaten.
Nasıl?
Hep benle çekiyorum.
Ha. Canım sıkılıyor tek başına çekince ya.
Hmm.
Peki neden ben?
Bilmiyorum, en yakın arkadaşım sensin. Ananı sikeyim, düştüm.
Hmm. Peki neden?
En yakın arkadaşım sen olduğun olabilir değil mi?
Evet.
Evet.
Hiç aklıma gelmemişti.
Gelmez tabii.
Kanka burada canım gitmeden nereden inebilirim? Ana!
Evet, öldü.
İndim. <laughs>
<laughs> Ben öldü zannettim. Niye ölmedin? Öl ama.
Sen niye yeşil bir yaratıksın kanka?
Çünkü ben yeşil bir yaratığım.
Al.
<laughs> Gençler bu arada ee, yani beni sevip de yani beni gerçekten abi deyip de dislike atan arkadaşlar olursa yani onlar adamın dibi de abi deyip değil mi de yani sevip de dislike atan arkadaşlar olursa, böyle nasıl videoyu trolleyip dislike atanlar olursa, ben trollediğim halde dislike atan olursa iyi adam, ne diyeyim yani, alsın dislike, o şey değil de yani şimdi beni sevmeyip de her videoma dislike atan arkadaş olursa o zaman sıkıntı büyük. Ne mi o?
O da baskını da değil lan, bahçe baskını. Bahçeden geldi ses.
Oha, ciddi misin?
Harbi diyorum.
<laughs>
Neredesin? Nereye gittin?
Evrimleştiriyoruz. Ben bilmiyorum.
Alperen burada bir adam var, korkuyorum.
Hadi gel lan. Çeko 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 neredesin? Koş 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 koş.
Soldan, soldan yardırıyorum. Kanka sana dalarsa ya video riske atma, gel sen. Birlikte gidelim.
Ya bırak bırak video ya. Oha, adam uçuyor galiba. Yok, uçmuyormuş.
Adam ek.
Ben o kadar noobum ki altı. Ne yapıyorsun burada sen Kürdo? Al bunları al.
Ha, al bunu sen.
Adam var orada bak. Adam var orada adam. Adam hiç vuramadı la, adam ne olduğunu şaşırdı <laughs> vallahi bak.
Aynen lan, yazık.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
Abi envanter düzeni yapayım.
Kanka ok istiyor mu?
Ne? Ok mu?
Ha? Evet. Taze. Al.
Ver. Artık böyle yapacağım ya. Şu şeyleri, altınları falan.
Ha, botu niye atıyorsun? Burada bir fakir var.
<laughs> Ee, gençler. Arkadaşlarım, dostlarım, ee, artık şey yapacağım.
Yavşak.
Abi ikili team var.
Abi abi kaç, ne yapıyorsun? Bütün oyun burada.
Jago neredesin?
Abi ben kaçıyorum. <laughs> Bu ne amına, tren yapmışlar.
Oha! Oha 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 abi, böyle team mi olur ya? İkili team anlarım da üçlü team nedir ya? Gel gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Üçlü değil herkes.
Oha!
<laughs>
Burada da ikili team var. Jago gel yanıma.
Gel şunları kesek mi?
Ya keseriz, gel gel. Altına mı yiyeyim? Gelsinler keserim.
Bir şey oluyor orada, fetiş var.
Oha, ne yapıyorsun? Sıçıyorsun. Koş koş hadi koş.
Yardır kanka. Tut onu. Oo.
Koş.
Aa.
Vur hadi vur.
Ama senin o nasıl boost?
Vurursun hadi, vur vur.
Vuramıyorum.
Woohoo!
O adam yine bir tane vuramadı. Aa, arkandaki. <laughs>
Ya amına kolumun yayı. Amına koyayım ya. Ya senin ağzına sıçayım ya. Bak şimdi bak. Hop.
Oha, nasıl yaptın? üç yüz altmış döndü direkt.
Woo!
Geliyor. Adam.
Ananız. Buraya gel. Buraya gel lan. Buraya gel. Git.
Kan onu okla.
Kafanız. Gavurlar. Analar. Oh! Bir kalple aldım oğlum. Bir kalple, ciddiyim, bir kalple aldım ya. Koş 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 koş. Allahu Ekber.
Kaç yapı var mı?
Aa! Adamlar var. Kaç.
<laughs> Yine team. Oha, adamlar Diamond Sword yalnız.
Abi bunlar beni.
Aa, sana geliyorlar.
Allah çarpsın de. Yemin et.
Yok, biri sana geliyor.
Siktir git. Gelme. Gelme. Gelme.
Şaka yaptım, tamam, şaka şaka.
Tamam tamam. Oğlum <laughs> işte Minecraft'e neden çektiğimizi anlamışsınızdır.
O seni burada gördü ama bilmiyorum. <laughs> Şuna bak, elli tane team var.
<laughs>
Adam adam hala yazıyor team olan.
Adam gelince çağır, haber ver.
Kan neredesin sen?
Ya Mineplex'te team olmuyor gençler. Hadi olsa bile en fazla ikili team oluyor. Ama burada baksana bir ya. Koyun sürüsü gibi arkadaş, bu ne ya?
Yine yine in yine yine in yine yine in. Anne çekemiyorum.
Şöyle dur, şu ateşi söndüreyim de. Adam gelince haber versene Çağrı.
Ateşini söndüreyim mi bebeğim? Adam yok kanka, sana yakın değil.
Cago adam. Tamam. Oha, bir şey kırıldı. Şunları atayım.
O kırdın.
Şu ek ekmeği ekmeği yaktım ya.
Ekmeği ekmeği yakarlar.
Ateş yakıyorum, gel ben al.
Nevruz.
Aa, oğlum altı kişi var lan daha, oğlum ter aktı lan. Ciddiyim, adamı keserken ter attım lan. Böyle iki kilo ter çıktı böyle.
İyi, iğrençsin.
Götüm terledi ya.
Bok.
<laughs> Şöyle adam var mı arkanda falan?
Hayır hayır.
Yok değil mi, misin?
Eminim lan.
Önümdeysin, çağırırsın geri zekalı. Oha!
Sen
Bir şey ışınlanıyor. Oo, oo, selamünaleyküm. O demir.
bir şey mi ışınlanıyor?
Oğlum bunlar hack lan, demir set almışlar bak. Bunlarda şey var. Game mode olma hilesi var.
Oha.
<laughs>
<laughs> Bana atma hilesi.
Koş abi, koş koş ya.
Neredesin? Hani adamlar nerede? Nerede gördün? Oo, geliyorlar la.
Arkadaylardı.
Bustuya bustuya geliyor. İkisinde de Diamond Sword'u var, biliyor musun?
Abi yok ya. Ya abi bu kadar şey olur mu ya?
Gavatlı.
Ne bunlar, Melihcan mı? A- acaba şey desem olur mu lan?
Dur bakayım bunlar. Yok la, bunlar Türk değil. Aa. Ay Bloodberg. Kim diyor?
Hı?
Oo, çocuk ok yedi.
Vıy, Alperen. Alperen dön vur. Dön vur. üç yüz neyse gitti. Adamın anasını sikiyorlar.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz ya. E adam yandı la.
Ciddi misin?
Hoş. Abi diyor niye sattın ama.
Amına koydum onların koş.
Nice macros.
Siktir git pezevenk.
<laughs> Bağırma lan milletin içinde.
Kodum lan sizin. Buraya gelin lan. İbnenin evlatları ya.
Siktir. Adamın bayrak. Kan götüne bayrak takmış, öldür onu. Öldür onu.
Durun ananı sikerim. <laughs> Tövbe bismillah.
<laughs>
Oğlum. Oğlum anaya küfür etmeyek vallahi ya. Benim içim acıyor. <laughs> Amına kodum onun, buraya koş. Koş.
Ok, ok mu sıçıyorum? Arkadan adam geliyor.
Lan bu ne bize? <laughs> Bizim adamı vurdum. Demek kimin eli kimin götünde oğlum?
Adam geliyor arkandan. Yeminle adam geliyor arkandan. Sağ kır, sağ kır. Sağ kır kanka.
Aa!
Adam geldi arkandan. Al işte abi.
Abi siktir ya. Adam ne clean up ananı. Adam ne clean up attı lan. Adam ne clean up. Are you clean up? Are you motherfuck? Ya adam clean up'ın amına kodu ya. Ya abi işte bak gençler, bu yüzden M L S'de video çekmiyoruz yani, anlatabiliyor muyum yani? Böyle adamlar oluyor, amımıza koyuyorlar ya. Mutlu tanıdı mı beni lan, dur. Sikecek beni ya. Görecekler. <laughs> Gavatlar.
<laughs>
Oo! A- amına amına kodular. <laughs> Koş. Ha, ok atmaya çalışıyor gerizekalı salak. Neyse ditmeyecek alayım da o video çıksın. Ha, okunu aldım ha. Senin de okunu aldım. Ha, senin de okunu aldım za. Hadi ditmeyecek almak istiyorum hadi. Vurmayın oçlar. Pardon lan siz oç musunuz? Oğlum point yatırmayın lan. Bunlar point yatırınca daha çok teşvik oluyorlar. Abi adam speed mi açıyor Jago?
Kim?
Şu arkadaki adam.
Ne bileyim. Görmedim. Çek video, hepsini çek. Kan kılıcın ne?
<laughs> Demir.
Oğlum elli tane Diamond Sword'la adam öldü ya. Kaç kaç ditmeçe kal bari hadi.
Vallahi ya. Za. Abi video çıktı.
<laughs>
<laughs> Tecavüz edecekler ona. Gençler video <laughs> dalmayın. <laughs> Amına kodular oğlum.
İki onlar abi.
Are you cola? Are you cola? Are you Fanta? Are you Fanta'yla?
Alperen ne yapıyor lan?
<laughs> Aa geliyorlar.
Ben vurdum vurdum vurdum.
Oha, bir kalp canım var, evet dön vur.
Oha! Yemin et.
Vallahi. Aa, öldüm. <laughs> Abi.
Adam osurdu öldüm.
Üf, atacağım atacağım. Atacağım.
Melihcan küfretti bana.
Neyse gençler.
Neyse ben küfür etmeyeceğim.
Neyse boş ver. Ee, neyse gençler.
Melihcan
Bu videonun sonuna geldik. Uf, çok terledim.
İğrenç Alperen pis.
Ama abi cidden yani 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 bak bu yüzden ben şekilde video çekmiyorum ama siz çok istiyorsunuz diye çekeceğim, ciddiyim. Çağrı'ya abone olsanız sevinirim ama Çağrı, Çağrı. Çağrı video atacağına söz ver.
Ha. Yok.
Senin o... Tamam, Çağrı'ya abone olmayın o zaman. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Şu sorunu halledek dedim.
Tamam. Abone olursanız <laughs> Çağrı'ya aşağı linkte var. <laughs> Hadi hepinizi seviyorum gençler.
Tamam.
Adamın göt kemiğisiniz, hadi bay bay.
Ey.
Ay.